Merhaba arkadaşlar, ben Yengem Sasale ve bugün KitPvP oynuyoruz. Yanında kimse yok ve arkadaşlar ne zamandır video gelmiyor biliyorum. Ya bayağıdır video gelmiyor. 1,5 ay olmuş mudur bilmiyorum. Bir ay falan olmuş mudur bilmiyorum. Yani video çekimlerini ya tatildeydim ve Hollanda'dan gelen bir işte teyzem falan vardı işte öyle. Çok düğün falan vardı. Tanıdıklarımızın falan. Ya bayağı video çekemedim. Gelemedim eve. Ev dışında da çekemedim. Yani kullanacak programlar yoktu falan filan işte. Neyse, KitPvP oynuyoruz. Yeni bir server, ben de bilmiyorum pek. Bunlar işte şey klaslar. Bu kahraman böyle bir şey. Bu ateşi ben en sevdiğim bu. Alevden çevre. İşte böyle ben bunu seçeceğim. Allah belanı. Hop. Arkadaşlar video çekmeye başlayacağım. Yani her şey bitti yani. Uf. Ah. Allah belanı. Ah. Şerefsiz ya, bak şimdi nasıl vuruyor. Ha oradan şey nasıl vurduklarını. Oh! Oh! Ya. Tüh be. Okçu güzeldi. Okçu 2 var. Bu kahraman 2 fena değil yine. Dur ben şey alayım. Başlarım team'ini alan. Hova! Of çok iyi vurdu lan bana. Bu altının oku çok fena. Yumruk 2 miydi neydi? Tüh be, tam vuruyordum ha.
Siz Kemal'a bakmayın. Ben hayatımda bu kadar nane, meyve, özünü beğenmiş bir kadın daha görebilmemişim.
Ama ne biçim vurdum lan ben. Allah belanı ya. Arkadaşlar pardon. Bizim bu bilgisayar virüslendi bir an. Kim yaptığını bilmiyorum ama yaptıracağız. Şu anlık böyle işte. Ya çok büyük, çok büyük bir virüs değil tabi de yani.
Kurban olayım Barış. Düşveren nemde.
Oo. Leveller de var mesela, bir şey söyleyeyim. Allah belanı.
Al işte ya. Bunu ok çok fena. Bunu oklayacağım ben. Allah. Wow. Tüh. Ateşçi çok fena. Team. Ben ölmemek için yapıyorum. Üçümüz team. Üçümüz. Üçümüz. Vay şerefsiz. Aslında başka biri burada ya. Şimdi köpeği nasıl görüyorum? Boom. Boom. Allah. Allah ölüyor mu? Ah! Köpek ya. Arkadaşlar Bully çekeceğim. Bully yükledim. Yani Bully aldım. Bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz artık videoda görürsünüz. Şimdi anlatayım. Böyle GTA tarzında yine Rockstar Games yapmış. GTA tarzında böyle şey, okula gidiyorsun. Bir tane bir kel bir çocuksun. Üniversiteye gidiyorsun. Çok tembeliz. Annemiz babamız bizi bir üniversiteye gönderiyor. Oraya gidiyoruz. Ve gruplar var. Mavi grup falan var. Böyle kaslı falan. Sonra böyle beyaz tişörtlü adamlar var. Onları hep dövüyoruz. Adamlar değil mi çocuklar? O kaslı falan.
Tabii etmez miyim?
Öyle bir şey yani. Derslere falan girebiliyorsun. Böyle ne bileyim matematik, İngilizce, resim falan öyle. Sonra spor dersleri falan var. Öyle kendi odan oluyor. Kendi odan oluyor. Böyle yatıyorsun falan. Sonra böyle Sims gibi. Sims'i bilenler bilir artık, bilmeyenler çüş. Böyle Sims gibi böyle konuşabiliyorsun mesela. Mesela kızı öpebiliyor, öpüşüyorum falan. Yani.
Ay ben konuşayım.
Bak şerefsiz kim vurdu lan beni? Vurmayın hocam. Ya şerefsiz. Aa, ben bu adamı dün oynarken görmüştüm lan.
Ben bir kadın sesi.
Geber! Yan lan. Cayır cayır yan. Cayır cayır. Cayır cayır.
Ay ben de tanışayım. Hemen geliyorum, tamam mı?
Haha. Geri zekalı ya.
Senin de sesine kolu geliyor. Evet aşkım, hemen geliyorum.
Boom. Oo, indirdim bebek. Vay şerefsiz. Ben buna team olmuştum lan. Köpek kendisi sattı. Oo. Oo. Gel lan oç. Hoba. Hoba. Ölmüyor köpek. Ha, öldü.
Kağıda döksem
Niye ok atıyorum? Ateş. Bu köpek kim? Neyse. Arkadaşlar şöyle yapıp da vurabiliyorsunuz. Hop.
Sen nasıl? Güzel yazmış mıyım kardeşim?
Allah! Uf! Bom! Allah indir. Ben vurdum ama.
Gerçekten aşık olan bir adam yazabilir ya.
Lan kim?
Sen kime aşıksın lan?
Yapma ya. Neyse bir kere de kahraman 2 olan. Ya da yok.
Aşık olmak kim kardeşim?
Okçu 2 bakayım bir de.
Boş ver bunu. Kuzenim var yani. Çok sevinecek bu işe.
Yok yok. Altın iyidir bakın. Bir de ben niye İngilizce oynuyorum ya? Türkçe oynuyorum ya. Gerçekten arkadaşlar ben İngilizce oynarım nedense. Gerçekten. Ben normal İngilizce oynarım hep.
Neyse konu çok dağıldı mesela.
Türkçe zaten Türkçe.
Nazarlı test sorularını bir çözeyim.
Baba köpeğe bak köpeğe.
Matematik manyağı.
Baba.
Benim öldüğüm gibi bugün ya. Şimdi Simge gelecek birazdan her şeyi öğrenecek. Beni terk edecek. Ondan sonra babasına söyleyecek. Babası beni işten kovacak. Sonra benim zavallı babam kalp krizi geçirecek. Ölecek. Sonra ben delireceğim. Bütün bu işleri başıma açtığım için seni 24 yıldan bıçaklayacağım.
Ya ben öldürecektim lan köpek.
Ölmesine itirazın yoktur ama itirazım var. Ona da itirazım var. Ama şimdi insan geceli gelince ne yapacak Kemal'im?
Hocam ya yapmayın ya. Uzman uzman çok uzman lan.
Durup onu düşünmek lazım.
Ya bu ne? Bu ne?
Bunu düşünmek lazım.
Keskinlik. Katil var. Görünmez şey falan. Ama ismin gözüküyor kötü ya.
Büyük şekillerimizi ortadan kaldırak. Hemen tercüme edeyim.
Zırhlarımı çıkarttım. Nerede lan? Ha. Bir de böyle shiftle gidersem. Köpek gördü ya.
Mehmet amca maşallah.
Ateşçidir ya.
İyiyim Barış sağ ol.
Benim en sevdiğim ateşçi zaten.
Ben nasıl olayım böyle şirket,
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir de ben premium alacağım. Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman?
Bak Kemal evlendi. Sen de evlen şu Simge'yle.
Eylül'ün 10'unda ya da daha gerisinde falan.
Simge'yle evlenirim. Ya sevgilim ya benim şimdi.
Allah belanı nasıl vuramadım? Ye. Ye.
Babamın yanında nasıl konuşuyorsun sen ya? Kaç yaşında insanlar? Yok sevişmek yok bilmem ne. Ayıp ya. Simge Barış'ın sevgilisi ve birazdan da buraya gelecek. Bu kadar yani.
Aa, ne güzel.
Köpek! Vay.
Gelinimiz olacak değil mi?
Bunu da öldüreyim bari ya. Tamam kala. Yarım kalbim vardı. Ateşçi. Bir daha şu ilk baştaki ne kahraman. Bir kere alayım bari.
Ben gidip çay koyayım size.
İğrenç bu ya.
Gel açalım kapıyı ya biz. Gel kapıyı açalım.
Oo!
Ondan sonra posta.
Bak şey güzel olmuş bu serverda. Pek boost yok. Oy. Boom. Tamam tamam, team team. Vallahi team lan. Hadi dalalım kanki. Tamam tamam team anladım, geri zekalı. Vur kanki. Bravo lan sana.
Şimdi ayıp olmasın yani. Tamam mı hayatım, anladın sen.
Peki madem öyle.
Yani keseceğim önünü. Ya ama bu ne ya? Boom. Os. Kanki bırak, bende bu. Os. Köpek ya. Kanki dalalım mı? 3 2 1 Allah. Bismillah, ben şu bende. Oha canım az, canım az. Boom.
Kılları var ya, acayip.
Bir şey diyemedim.
Hepimizin kızı gibi çocuğu gibi değil mi Barış'la Simge'nin benim ya öyle.
Tüh be.
Ay teyze sorma. Gerçekten bugün moralim.
Ha vurdum ama ne köpek bir oyun ya. Ne KitPvP. Ne KitPvP.
Olsun diye düşündüm.
Hop Allah belanı ya, al işte. Ne köpek bir oyun.
Böceğim aşağı, böceğim yukarı.
Oyun değil. Server.
Öyle değil mi lan? Böceğim Barış.
Neyse işte bugün üzerimdeki elbisenin aynından bir başka kadında gördüm.
Aa Casper lan bu.
Sıradan bir kadında. Çok sinirim çünkü.
Aa! Ah! Ah! Ah bana atma. Git. Git lan git. Lan bana. Oh tamam.
Neyse
Kanki çekil geri zekalı mal.
Bizi tanıdık daha iyi oldu.
Bom.
Bu zamanda böyle güzel, böyle iyi bir gelin vallahi dostlar başına. Ay
Köpeğe bak, Allah belanı geliyor.
annenle
Geliyor. Ben vurdum. Bir köpek vuruyor kanki bizi.
Tabii tabii. Öyledir Eksik olmasınlar. Biblo gibi duranlar yerinde.
O.
Düğün ne zaman kızım
Lan kim? Aha. Köpeği gördük. Nasıl çıktı? Oo vurdum. Vurdum lan. O da vurdu.
Ne zaman derim ben? Yani ben derim ki yani ben şöyle derim. Ben ne bileyim ya düğün ne zaman?
Evet. Vurdum.
Oğlum ne zaman olur lan? Dernek ne zaman?
Oha. Vurdum. Ya vurmamışım tamam.
Bu yazın kısmetse olur inşallah.
Yeah! Yeah!
Sana ne?
Evet oğlum. Sana ne ya?
<laughs> Çok fena lan. Hadi gidelim kanki. Süper ikiliyiz biz. Bir dakika.
Sen ne karışıyorsun ya? Şeyi var.
Bir dakika lan.
Sözü var. Gelin ata binmiş. Ya nasip demiş.
Geri zekalı.
Gaza dört nala gitmiş. Öyle bakmışlar arkasından. Saçma sapan konuşma.
Bom.
Zaten geç oldu.
Bak şurada bir köpek var.
Hadi gidin siz artık ya gidin hadi. Hadi.
Allah belanı, ölme kanki.
Evet, ben de
Lan bu kanki. He kanki değilmiş. Bari ölümüne dalalım da.
Babiş merak eder beni. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Nice to meet you.
Casper nerede la?
Bir kere de biz Malatya'ya geliriz, tamam mı ziyarete?
Casper ölmemiş tamam. Casper geliyorum. Aha Casper, Casper, Casper. Köpek. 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 Kaç lan kaç lan, ne oluyor?
Çantada köpek taşıyor.
Kanki geliyorum oraya.
Ha gitti gitti.
Ver kızım apar topar. İstersen koş bir yetiş de merhaba de, ayıp olmasın.
Oo vurdum.
Yok yok gerek yok anneciğim ya. Onlar can ciğer kuzu sarması. Zaten her gün görüşüyorlar ya.
Biz her gün görüşürüz.
Yeah. Köpek.
Seni acil bekler yaşlı cazibe.
La la la. La ama olmaz ki ya.
Evet, şimdi de mektubumuzu adresine bırakalım. Mektubumuz var kapının önünde. Hadi bakalım. Ben artık bugün
Öf ben kaçayım lan buradan. Yeter. Bizim Casper nerede lan? Ölmüştür kesin gerizekalı. Daha demin çok iyisin falan filan diyordum, şimdi gerizekalı. Allah be! Lan!
Ama keşke bizimle hala yapsaydın.
Yeah! Ben okçuyum kanki, sen onları... Buradan mı? Tamam. Lan dur!
Tabii tabii.
Lan Allah belanı. Ateşçi olacağım lan ben.
Öğrenmiş olmasak diyeceğim.
Casper geliyorum kanki.
Çarşafları taze ütülemiş yani bir hoşaf
Ama Casper değil. Allah belanı ya.
dolu.
Vay!
Gecenin tereyağı.
Köpek Casper. Ay köpek Casper diyorum. Neredesin kanki? Casper ne? Aa Casper! Casper! Kanki! Satma lan hemen.
Hiç niyet eyleme sen yapan nelindir?
Köpek ya.
Sen yatağda yatacaksın, ben yere benim gibi bir hanımefendi kişilik.
Hadi la.
Hanımefendi görmese yedireceksin. Hanımefendiye bir kız yani. Baskın basını da yaptım vallahi. Oh, ne güzel bak yatacağım koltuk koltuk.
İndirip görek bakalım.
Geri zekalı Casper. Mal öldü.
Ne yapıyorsun sen?
Kanki sen bu sen misin? Lan bir dur geri zekalı sniper'mış bu.
Derdine alışır, orada alır.
Allah, orada karışma var.
Dananın önde gideni gelsin, senin evini alsın. Ne kadar güzel ya. Ne güzel hayat.
Allah belanı kaç. Son anda göt gibi kurtuldum ya. Tövbe tövbe. Allah! Casper nerede? Aa Casper! Mama motherfucker! Hadi devam.
Bak babana yansıtma durma evladım.
Sen niye kanki öyle geri zekalı giyindin?
Gizli gizli çok güzel.
Kanki ay amına koyayım ya.
Davullu zurnalı. Karşılıklı oynasak gelinimle.
Tamam. O level atladım lan. Kaç level aldım? 6. Yeah, siktik.
Hadi iyi geceler.
Neyse hadi kanki.
Canlarım ayol. Ay güzellerim benim.
Geri zekalı.
Yolcu var mı?
Yolcu hayırdır anne, otogarda mıyız? Hayırdır?
Yani bebek falan diyorum.
Bebe, ah ne bebe anne, gece gece tövbe estağfurullah, korkutma adamı.
Bak öyle bir şey yaparsın ve bizden gizlersen ona göre.
Bu Türk değil bence ama ne?
Torunumun adını kulağına baban üfleyecek, haberin olsun.
Anne torun olsun baba olsun.
Hadi.
Tamam merak etme sen.
Hadi iyi geceler.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Kemal Efendi.
Allah belanı ya.
Kardeşim be dur. Hasta etme be.
Köpek geliyor. Orada bir...
Başlayacağım ki yine hayvanla koyunla.
Aha Casper.
Kardeşim ya. Bu geyik ne göndermem var. Nedir bu?
Casper! Casper benim lan. Kanki benim tamam benim. Hadi hızlı şunlara dalalım kanki gel. Abi geri zeka benim kendim. Gel gel. Lan geri zekalı mal.
Orada mı kardeşim ya? Oo. Ormanda et değil alt.
Aferin lan sana ama öleceksin kesin ya.
Hayvanlarda yatıyorum ya o kadar. Of. Orman uyuyorum be kardeşim ben.
Sıkmaya gidiyiz.
Ormanda mı uyuyorum ya, bu ne? Adamların evde yaşıyorum ya. Başıma bir iş gelmez inşallah. Korkudan çişim geldi.
Geri zekalı. Öldürdüm.
Çiftinizin yatak odasında bir
Casper! Hadi gidelim. Hadi gidelim lan. Benim canım az şimdi de. Katile bak katile.
Genel ahvali öyle herhalde.
Oy! Vur kanki. Ben de geliyorum. Aferin lan sana. Aha. Allah belanı ya.
Aman peki ben ne yapıyorum böyle sana benzedim ha.
Oo! Kanki döv onu, ben hemen geliyorum. Oo! Ölmüş. Mü? Evet. Lan vurun. Ha vurdum. Hatta ben yok. Ne yapıyor? Ha Casper vuruyor zannettim lan. Köpek hemen daldı bana ya. Kim benim kankime dal... Kanki! Kanki arkanda! Uaa! Köpek ya. Benim kankimi öldürdü. Kanki beni bekle. Ne oluyor lan burada, seks var. Lan git. Kanki.
Ben seni ne yapayım be? Ne yapayım be? Surata bak. Benim taş gibi sevgilim var.
Lan Casper, where are you? Bak ha.
Ne çirkin bir şeysin sen ya.
Sen git özüne bak. Sen bir kere
Eren seni sikeceğim.
namusuma emanet edemişim. Sabahleyin uyanan da senin o kör suratını...
Al siktir sikti beni. Neyse tövbe tövbe. Aa Casper! Lan geri zekalı.
İyiyiz anneciğim maşallah olsun.
Geliyorum kanki.
Yok yok anneciğim yok yok. Bir fare görmüş.
Oç. Ah! Sıkıştım. Kanki onu öldür lan geri zekalı. Öldüremezsen var ya.
Hay Allah aman ha. Önemli bir şey olmasın da yani. Yok be baba fare ya.
Casper geliyorum. Casper. Oo. Siktir kim vuruyor? Oç. Oha ikisi de oç. Şu ateşliyi öldüreceğim ben. Oh! Siktim tamam. Gel kanki şunu sikelim. Ne oldu lan? Hayır. Hayır. Faka. Neyse videoyu bitireyim ya. Ama hayır ya. Neyse ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Ben bir dakika. Şunu da ekleyeyim. Pardon, com değil lan. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.